Değerli hocalarım, KPSS çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. 2024 yılında arkadaşlar nüfusla ilgili bir sorumuz var. Soru şu şekilde: Türkiye'de nüfusun coğrafi dağılışına ilişkin verilen ifadelerden hangileri doğrudur arkadaşlar demişiz. Bakın birinci öncülde arkadaşlar yükseltiyle birlikte nüfus yoğunluğu da artar. Sevgili arkadaşlar, yükseltiyle birlikte nüfus yoğunluğu gerçekten artıyor mu? Doğu Anadolu'nu düşünün. Doğu Anadolu arkadaşlar gerçekten çok geniş bir alan. Ancak yükselti engebenin fazlalığından dolayı nüfus burada gerçekten çok seyrektir arkadaşlar. Bu ifade doğru değil. Bunu çiziyorum. Ülkenin batı yarısında nüfus yoğunluğu doğu yarısına oranla yüksektir. Gerçekten öyle arkadaşlar. Yani İstanbul, İzmir gibi kenti topladığınızda bile ülkenin dörtte biri bu iki şehirde yaşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla batıda yoğunluk daha fazla. Kıyı kesimleri iç kesimlere göre daha fazla nüfuslanmıştır. Kesinlikle öyle arkadaşlar. Türkiye'nin Akdeniz'i, Ege'si, Marmara'sı arkadaşlar, Karadeniz'i kıyı bölgeleri iç bölgelere gerçekten daha fazla nüfuslanmış olduğunu görebiliriz ki cevabımız burada arkadaşlar E şıkkı olacak. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar.